Bir çarşamba günü Sarımsaklı suyunun başındayız. Rüzgarlı bir hava. Şiddetli rüzgar var. Burası bir ağaç cephesi. Rüzgar fırtına şeklinde esiyor. Ağaç suyun içerisine, alın biri suyun içerisine yatmış oraya. Kırılmış. Suyun hemen kenarı uzun otlarla kaplı. Her taraf sık ağaçlık. Of of. Burada da gene bir ağaç su içerisine yatmış. Orada yürümek bile çok zor. Rüzgarın sesinden suyun sesi duyulmuyor. Suyun durgun aktığı bir yer. Burası yine yüksek otlarla kaplı suyun kenarı. Buradan suyu göremiyoruz şu anda. Burada tarlaya karışmış. Yumuşak. Burası ekenek. Ufak bir su birikintisi oluşmuş tarlada. Burada yığınları.
Karşıda ekenek tarlalar. Yüksekçe bir yer başındayız. Burası suya doğru geçmiş. Rüzgarın bunları üzerinde gözüküyor. Burada yılanvari esler çizerek ilerliyor. Ağaçlık bir girilmesi zor olan bir yer. Burası da bir yarma yine. Çok şiddetli esiyor. Suyu ancak ağaçların arasından görebiliyoruz. Yüksek gerilim hatlarının altındayız. Rüzgarın uğultusu ve gerilim hatlarının sesi çok korkunç, sanki gayipten gelen sesler gibi sesler geliyor. Ağaçların sıklığından suya yaklaşamıyoruz fazla. Suyu burada görebileceğiz. Parça yaklaşabileceğiz. Karşıda yüksek gerilim hattı, direkleri ve hatlar hemen üstlerimizden geçiyor. Büyük bir ağaç gördü. Çıldırmış şekilde. Nasıl söktüler, neyle söktüler? Suyun hızlı aktığı, eğimi yüksek bir yer. Rüzgarın yatırdığı bir ağaç içerisine büyük bir ağaç gövdesi.
Burada suyu tekrar görebiliyoruz. Elektrik tellerinin hatlarının altındayız diyelim. Buraya başka direkler olmuş buradan. Ağırnas bağların içerisine zannediyorum elektrik gidiyor. Alınıyor. Burada da suyun döndüğü, ağırlaştığı, ağaçların su içerisine yattığı çağlak bir bölge. Böyle biraz daha yakından bakalım. Evet, çok güzel bir yer. Muazzam bir manzara. Evet, burada biraz daha tabana inince suyun sesi duyulabilir oldu. Buradaki ağaçlar kesilmiş. Burada gene önümüzde asırlık bir ağaç. Çok büyük gövdeli. Çok yaşlı zannediyorum bu ağaçlar. Suyun çağlayarak aktığı, eğimi fazla olan bir bölge yine. Çok sıkı ağaçlık bir yer daha. Aralardan geçit yeri. Burası taşmış taşak bir yer.
Şu anda bulunduğumuz yerde, yürüdüğümüz yerde ağaç yok. Onun için su başından rahatlıkla yürüyebiliyoruz. Burada su biraz fazlalaştığı için dikili ağaçlar su içerisinde kalmış. Hatta sık ağaçların olduğu bir bölgeye geldik. İşte burada da ağaç kökleri suyun içerisinde kalmış. Bu ağaçlar tarlaların suya gitmesini engelliyor, sınırlı olan ağaçlar. Suyun durgun açtığı bir bölge daha. Burada tarlaların sulamada kullanılan suyun varıldığı bir bölge. Suyun önünde set çekilerek suyun burada karma şekline gelmesi, gölet şekline gelmesi sağlanmış. Suyun uzaklığı var. Göleti hızlı bir şekilde bir yer oluşmuş burada. Burada da gene bir ekenek tarla ve yukarıda ekenek tarlalar. Ateş yakmışlar burada. Burada bir ağaç gene su üzerine yatmış. Ekenek içerisinde rüzgarın tutmadığı, güneş görmeyen bir bölge erimeden kalmış burada. Karlar. Burada da büyük bir ağaç su kenarından dışarı doğru yatmış. Bu bölgede su aşağılarda kalıyor. Yine burada ağaçlar suyun önünü ters tutuyor, bir bent oluşmuş.
Evet, burada da su hızlı akıyor, eğim fazla. Sarımsaklı suyu sel çizerek aşağı doğru gidiyor. Yoluna devam ediyor. Kocaman bir ceviz ağacı var. Burada da su başına inebildik. Suyun sesini duyar hale geldik. O sıkışık zamanlarda burada bir köprü olarak kullanılabilir. Dikkatli bir şekilde karşıya geçilebilir. Burada ölmek üzere olan bir ağaç kurumuş. Selvi ağaçlarının bulunduğu bir bölge. Zamanında bu selviler iyi para ediyordu. Ama şu anda çok. Kereste fiyatları çok ucuz. Burada da şirketi var. Burada bir kayısı ağacı, elma ağacı. Burada su taşkınından dolayı bir bataklık oluşmuş. Bunlar tamamen elma ağaçları. Burada da bir ağaç su içerisine devrilmiş, köprü oluşturmuş. Bunlar meyve ağaçları. Evet. Her taraf ağaçlarla dolu.
Burada bir elektrik panosu. Belli ki sulamada kullanılıyor. Burası bana buradan sulama mevsiminde su alınıyor. Burada da yağmur suyundan, kar suyundan bir toşak bölge oluşmuş. Burada sarımsaklı suyu hep sel çizerek ilerliyor. Bu bölge sarımsaklı suyunun çizmiş olduğu sanki bir yarımada. Su şöyle bir soldan gidiyor. Önümüzden o sık ağaçlı yerden dolanıyor. Ve çepeçevre geliyor. Şuradan yoluna devam ediyor. Yapı şiddeti ağaçlardan belli oluyor.